Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Açık kalması taraftarıyım. Net onu da söyleyeyim demokrasi açısından. Açık kaldığı süre içerisinde herkes saygı duymalıdır.
HDP'ye yöneltilen PKK eleştirilerini aşırı ve doğru bulmuyorum dedi. PKK'nın siyasi uzantısı HDP'nin kapatılmasına karşı olduğunu söyledi.
Şimdi bizim bütün partiler, HDP'de dahil, anayasanın teminatı.
Biz sırtımızı YPG'ye, YPJ'ye ve PYD'ye yaslıyoruz.
İYİ Parti'nin HDP'nin kapatılması ile ilgili tavrını Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Salim Ensarioğlu açıkladı.
Türkiye bu vizyon.
Medyascope'a konuşan İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı 6 milyon oy aldığını söylediği HDP'nin kapatılmasına karşı olduğunu belirtti. Açık kalması gerektiğini savundu.
Şimdi bizim bütün partiler, HDP'de dahil hepimiz anayasanın teminatı altında, güvencesi altında kurulmuş partileriz. HDP de bunlardan biri. Şimdi sen 6 milyon seçmenin oy verdiği partiyi ben görmek istemiyorum dersen yanlış olur. Bu parti açık kaldığı süre içerisinde, ki açık kalması taraftarıyım. Net onu da söyleyeyim demokrasi açısından. Açık kaldığı süre içerisinde herkes saygı duymalıdır.
Burada Kandil'de dünden beri KCK'nin üst düzey genişletilmiş yetkilileriyle toplantılar gerçekleştirdik.
Ensarioğlu, terör örgütüyle ilişkisi nedeniyle HDP'ye yöneltilen eleştirileri aşırı olarak niteledi. Kapatılması ortamı gerer diye konuştu. İktidarın muhalefeti bölmek için her yolu denediğini öne sürdü.
Bu eleştirileri aşırı ve doğru bulmuyorum, gerginlik yaratıyor. Siz seçim olabilir mi diye bir şey sordunuz bana. İktidar Partisi bir elini, iki elini İYİ Parti'nin içine sokmuş birisini parçalamak için eli İYİ Parti'nin içinde, ki bizden giden milletvekillerimiz de var orada, istifa edip giden. İkincisi elini uzatıp beraber olalım diye. İYİ Parti için bu var. CHP'nin içinde yine karıştırmak için yine örnek vereceğim. Muharrem İnce parti kuruyorum dediği anda devletin televizyonları dahil bütün havuz medyası komple onu takip etti. Demek ki bir elde orada istifalar, işte 3 milletvekili istifası oldu. Bir elde orada karışma. Diğer bir el HDP'ni parçalamak için var.
İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Ensarioğlu, Türkiye'de merkez sağ ve Kürtleri yanına almayan hiçbir partinin iktidara gelemeyeceğini de savundu.